Bu karşılaşacağınız kişiler büyük risk teşkil eden, bu şehirde birçok insana kan kusturmuş kişiler. Ben size en başında söyleyeyim. Bunlar yüksek risk teşkil eden kişiler. Bunlara her zaman yaklaşırken çok ayrı bir prosedür uygulamamız gerekiyor aslında.
This world doesn't need no opera here for the operation.
Ve şu an oraya gidecek olmamız bizim için de bir risk aslında.
We don't need bigger knife.
Ama biliyorsunuz bu iş biraz riskli bir iş.
Yeah. 'Cause we got guns, we got guns, we got guns.
Herhangi birimiz yaralanabilir, herhangi birimiz ölebilir.
We got guns. We got guns, you better run.
Bu işi ciddiye almanız gerekiyor. Bu insanlar normal insanlar değil. O yüzden dikkat edin.
We're killing strangers.
Sonra bir, iki, üç. Yerinizi alın. Granger gir.
We're killing strangers.
Araç dışı.
We're killing strangers so we don't kill the ones that
Los Santos Polis Departmanı, herkes ellerini kaldırıp yere yatsın.
Elleri kaldır, yerlere yatın.
we love. We're killing strangers. We're killing strangers. We're killing strangers so we don't kill the ones that we love. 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 We pack demolition. We can't pack emotion. Dynamite, we just might. So blow us a kiss, blow us a kiss. Blow us a kiss, we'll blow you to pieces.
Daha fazla direnmeye devam edersen sen de de devriyeleri arttırır.
We're killing strangers.
Sizi bir güzel her ne yapıyorsanız daha fazlasıyla yargılamaya devam ederiz.
We're killing strangers. We're killing strangers so we don't kill the ones that we love.
Anlıyor musun beni? Beynin basıyor mu buna?
Kuralları biz koyuyoruz. Çok fazla playground'umuz vardı. Ama siz bok gibi gittiniz, o saçma sapan agrasyonunuzu şehre yaydınız. Bu saatten sonra herhangi bir şehirde bir noktada bulunursanız o da biz olacağız. Hiç merak etme.
We got guns, we got guns, motherfuckers better, better.